Bu hafta da yine toprağın asıl bizim için önemli unsurlarını değerlendireceğiz. Gerçekten ince bir şekilde toprağı işlemek, toprağı fazla derinden havalandırmamak asıl amaçtır. Çünkü hazırlamış olduğumuz solüsyonu üzerine bir damla koyduk. Üzerini kapattık. Şimdi
Buğdaylarımızı besliyoruz.
Evet. Gördüğün gibi Batuhan bak. Ne kadar yoğun bir şekilde. Genellikle günümüzün en popüler konularından olan susuz tarım veya topraksız tarım konularına daha çok önem veriyoruz. Atölyemizde teknolojik olaraktan tarıma yönelik kodlamalar, blok kodlamalar, Arduino yazılımlar, bunun üzerine donanımlar gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Bu kapsamda da zaten gerek Teknofest gerekse TÜBİTAK projelerinde aktif olarak rol alıyoruz. Öğrencilerimiz de yine aynı şekilde bu kapsamda gerek uygulamalarda gerekse teorik noktada donanımlı hale getirmeye çalışıyoruz.
Okulumuzda toplam 11 tane proje yürütmekteyiz. 6 tane TÜBİTAK, 5 tane Teknofest projesi yürütüyoruz. Yani projelerimiz ilerleyen aşamalarda, yani Türkiye'nin bu tarıma yönelik ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir şekilde güzel projeler. Yabancı otların azalması amacıyla bir tane otonom, ilaçsız otonom bir araç üretiyoruz. Yakında da modellemesini yapıp sunacağız.
Kesiyoruz. Diğer aldığımız kalemden çıkarttığımız gözü de yerine monta edip aşı bağıyla bağlamak suretiyle.
Okulumuz 1969 yılında Tarım Bakanlığı'na bağlı olarak Zirai İşletme ve Çiftçi Eğitim Merkezi olarak açılmış.
2006 yılında ise Tarım Bakanlığı'ndan Milli Eğitim Bakanlığı'na devredilmiştir. Okulumuzda iki alan bulunmaktadır. Tarım alanı ve hayvan sağlığı yetiştiriciliği alanı. Hayvan sağlığı yetiştiriciliği alanında kümesimizde 600 tavukla başladık. Gezen tavuk yumurtası üretiyoruz. Ürettiğimiz yumurtaları pansiyonlu okullara, Tefenni halkına ve dışarıya satıyoruz. Öğrencilerimiz orada tavukçuluğu öğreniyorlar, kümesin nasıl kuruluşunu öğreniyorlar. Sonraki hayatlarında kullanma şansları var. Tarım alanında ise 320 dönüm arazide, ovada 60 dönümde okul içinde arazimiz var. Bu arazide bu sezon arpa ve buğday ekiyoruz. 60 dekarlık arpayı ektik. 320 dekarlık buğday ekimi devam ediyor. Çalışmalar devam ediyor. Gerek hayvancılık alanında gerekse tarım alanında öğrencilerimiz uygulamanın doğrudan içinde yer alıyorlar. Ekim hazırlığından ekim süreci ve hasat zamanına kadar görev alıyorlar. Elde edilen ürünleri döner sermaye aracılığıyla satıyoruz. Mevzuat açık zaten. Öğrencilere kar payı, çalışan öğretmenlere ve yöneticilere kar payı ödüyoruz.
Genelde bu şeyde serin iklim tahılları, yani arpa, buğday, tritikale, yulaf gibi bitkileri ekiyoruz ve üretimini sağlıyoruz. Yani bu esnada öğrenciler de burada uygulama yaparak işte traktör nasıl kullanılır, gübre nasıl atılır, tohum nasıl kullanılır, nasıl atılır, bunları toprak işleme nasıl yapılır şeklinde bunları ne yapıyorlar, öğreniyorlar.
Tamam. Yağmurlama başları dik konumda. Borular bir şekilde devam edelim. Boruları kırmadan, fazla bükmeden ekleri.
Burada yerli tavuk ırkımızdan yumurta üretiyoruz. Gezen tavuk yumurtası üretiyoruz. Burada tavuklarımızın hastalıklarını, bir ahır ne kadar sürede nasıl kurulur kümes, onları öğreniyoruz. Tavuklarımızı otomatik suluklarla suluyoruz. Yemlerini günlük olarak kontrol ediyoruz. Onlar için dışarıya yem döküyoruz tavuklara. Sakin ve stressiz bir şekilde yaklaşıyoruz. Korkmamaları ve ürkmemeleri için.